Evet ve böylece dediğim gibi dini bir sohbetler yapısı olarak başlayan Adnan Oktar cemaati mi demeliyim artık, bugün örgütü diyebiliriz herhalde net olarak. Arkasından böyle bir şantaj, tehdit yapısına bürünüyor. İlk yıllarında ne yapıyordu? Nasıl kendisine sohbet ehli topluyordu? Nasıl ikna ediyordu insanları? İnsanlar neden bir parçası olmak istediler ve nasıl ayrılabildiler? Sonrasında ne oldu? Bugün Adnan belgeselinin ikinci bölümünde bizzat sürece tanıklık etmiş ve kendisi de bir dönem yapının içerisinde gönüllü olarak bulunmuş dini sohbetler amacıyla iş insanı Fırat Develioğlu bizimle beraber. Kendisine hoş geldin demek istiyorum. Fırat Bey, hoş geldiniz.
Ha, hoş bulduk. Merhaba. İyi yayınlar.
Merhaba efendim. Evet, bulunduğunuz yer çok karanlık. Biz sizi çok zor görüyoruz. Acaba bu
Biraz çünkü hesapta olmayan bir şekilde sizle bir yayını şey yaptık. Bir davetteydim de o sebepten araçtan konuşuyorum. Neticede sizi de kırmak istemedim. Çünkü konu aktüelken herhalde siz neticede merak edenleriniz var, sevenleriniz var.
Sağ olun. Evet, yani meseleyi anlamak istiyoruz. Teşekkür ederim kırmadığınız için. Sağ olunuz. Bir araba ışığı falan öyle bir şey yapma şansımız var mı, yok mu? Yolda mısınız?
Vallahi herhalde yok. Yani çok iyi bildiğim işler değil bunlar <laughs> benim. Ondan sonra bu şekilde konuşursam herhalde olur.
Tamam. Tamam, peki. Elimizden geleni yapalım. Biz sizi neredeyse hiç görmüyoruz. Simsiyah bir ekransınız ama o zaman bir görüntü vermeyelim biz en iyisi ekran.
Bir dakika, o zaman şöyle bir şey denesek nasıl olur? Şu biraz daha iyi oldu mu?
Bir tık daha yani, evet. Elimizden geleni yapalım. Belki görüntü vermeyerek sadece sizi ekranda tutarak meseleyi çözebiliriz.
Tamam.
Sadece ikimiz yakın plan böyle bir şey yapabiliriz. Fırat Bey, siz eğitimli bir insansınız. Bildiğim kadarıyla Galatasaray Lisesi mezunu, arkasından üniversite Yüksek İşletme Mühendisliği okumuşsunuz ve zaten iş hayatında da bir deneyiminiz var. Hatta hatırlıyorum, Galatasaray Kulüp Başkanlığı'na aday olmuştunuz. O bayağı tartışmalı bir süreçti. Fatih Altaylı'nın yazdığı yazıları hatırlıyorum hakkınızda. Ne enteresan bir karma ki aynı belgeselde konuşmacı olarak buluştunuz. Bilmiyorum gördünüz mü Fatih Altaylı'yı? O da belgeselin içinde var, siz de varsınız. Siz efendim kaç yılında bu örgüt yapısının içine girdiniz? Kendiniz mi girdiniz? O zaman tabii bu bir örgüt yapısı değildi muhtemelen. Biraz anlatır mısınız?
Ya bakın burada şöyle şunu söyleyeyim. Ben yüksek mühendis olduktan sonra da 8 sene daha eğitim aldım. Yani işte doktoralar, master, ondan sonra işte 6 tane yabancı dil biliyorum falan. Hani böyle bir tesadüfen şey yapmadım. Örgüt tarafından bir tarihte seçilmişiz. Biz tabii bunun kurbanı olan tarafta olduğumuz için biz bunu bilemiyorduk. Bu seçilmiş olduğumuzu bilmiyorduk.
Böyle şeyler mi oluyor?
Dolayısıyla
Böyle şeyler mi oluyormuş efendim? Yani örgütün seçtiği, özellikle radarına aldığı şu kişiyi, şu kadını, şu adamı içimize çekelim dediği bazı stratejiler mi varmış?
tabii bunlar hep sistematik olarak örgütün sistematik olarak seçtiği insanlardır. Öyle selamun aleyküm diye bir bu örgüte giremezsiniz. Aleyküm selam diyerek de örgütten ayrılmak mümkün değildir, imkansızdır yani. Bunu da yapamazsınız. Bunların hepsinin bir bedeli vardır. Şimdi ben burada iki tane şeyi söylemek istiyorum. Sizin bunu bilmeniz için ve kamuoyunun da bilmesi için. Bu Adnan Oktar silahlı suç örgütüdür. Yani bunun adı bu, buna istediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Eskiden bu basını çok fena yıldırmış olduğu için bu ve bu örgüt, yani herkes lafını sözünü biraz ayarlayarak konuşma, Adnan Oktarcı falan diyerek böyle bir kibarlaşma peşindeydi. Buna gerek yok. Bununla ilgili İstinaf Mahkemesi bunların bir silahlı suç örgütü olduğu kararını kesinleştirdi ve bundan bir mahkumiyet aldılar. Şu andaki Yargıtay'da
Siz de aldınız galiba, değil mi? Sizin de efendim bir hapis döneminiz var, değil mi? Siz de yattınız zannedersem.
ben 1999 yılında tutuklu kaldım Adnan Oktar'la beraber ve daha sonra tahliye olduk. Daha sonra zaten ben örgütten ayrıldım 1999 yılı sonrasındaki şeyden tahliye olunca ayrılmış oldum. Şimdi bunlarınki ayrı bir şey. Burada bambaşka bir dünya var. Buradaki olay bunların silahlı suç örgütü olduğuyla ilgili yeni bir yargılama yapıldı. 2018'de yapılan polis operasyonları ve devletimizin bu FETÖ devletimizin içinden FETÖ unsurlarının temizlenmesinden sonra hem biliyorsunuz 2016'da bu temizlik başladı. Bittikten sonra da artık polisimiz, kolluk güçlerimiz ve adalet mekanizmamız içlerinde gizli ajandalar olmadan bu örgütle ilgili bir mücadele başlattılar ve bunları kıskıvrak yakaladılar. Biz de tabii bunun şikayetçisiyiz, müştekisi oldum ve biz de şikayetçisi olduk. Bunun arkasından tabii bu örgütün tabii bilinen kendini kurtarma yöntemleri vardır. İşte bunlar da bu yöntemleri uygulayarak adalet mekanizması önünde delilleri zayıflatarak, bir taraftan şahitlerin ifadelerinden vazgeçirttirerek, yani ki bu herhangi bir mafya örgütünde de aynı yöntemler uygulanır. Adnan Oktar da bunu aynı şekilde yıllardır uygulaya geliyordu. Bu defa karşısında biz çok ciddi bir şekilde müştekiler ve bu işin mağdurları bir güç birliğinde bulunduk. Yani fikri, manevi bir güç birliğinde bulunduk ve bu adamın en azından bize zarar vermesini engelleyemesek bile bizden sonraki gelen nesiller üzerindeki bu ve bu tip sahtekar hani cemaatlerin, bu tip sahtekar örgütlerin, mafya yapılanmalarının kazınmasını ve kökünün kurutulmasıyla ilgili bir fedakarlıkta bulunduk. Bir başarı da elde ettik. Tabii bunun için bedeller ödedik. Bu böyle çok kolay olmuyor. Çok kolay bir başarı olmuyor. Sadece mahkemeye
O yüzden araya girerek bir iki izleyicimizin sorusunu sormak istiyorum. Onlar da haklı olarak merak ediyorlar. Yani nasıl seçiliyor insanlar diye merak ediyorlar bir. İkincisi, siz o süreçte içeri girdiğinizde ne kadar zaman sonra fark ettiniz? Biliyorum birçok itibar suikastine uğradığınız süreçte ve sonra çok sıkıntılar yaşadınız hayatınızda, kendi hayatınızda, iş hayatınızda da para da kaybettiniz mi? Yani böyle şeyler de oluyor muydu yapının içerisinde? Bir de FETÖ'yle iltisaklı bir yapı mıydı? Sizin bu konudaki hissiniz, öngörünüz veya da bilginiz nedir diye soruyorlar.
Bakın buradaki ben size bunların şöyle bir şey anlatacağım. Bunu izleyicileriniz ve izleyicilerimiz kafalarında birleştirsin. PKK, FETÖ ve Adnan Oktar üçünün de aktive edilme tarihi 1978. 12 Eylül'den 2 yıl önce. Bu belki kafalarda bir dizayn, bir şey çağrısı yapar yapmaz. Bununla ilgili daha sonra nasıl bunlar evrilmiş, nasıl şekillenmiş ve şu anda neredeler, bunları bilmek lazım. Bu olan bir dizaynla ilgili insanlarımıza bir fikir sahibi yapacaktır. İkincisi, şimdi bir de şunu anlatmak istiyordum ben. Bir, bu Adnan Oktar silahlı suç örgütü demekten hiç kimse imtina etmesin, kaçınmasın. Bunlarla ilgili karar kesinleşmiştir. İstediğiniz gibi söyleyebilirsiniz. Size hakaret davası açamaz, bilmem iftira davası açamaz, hiçbir dava açamaz. Bir. İkincisi, Adnan Oktar'ın kişiliğiyle ilgili. Bunda bunu kişiliğini ve kişilik bozukluğunun tespiti için bu adamın müşahedede, yani adli tıpta veya işte akıl hastanesinde, ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde heyet önünde müşahede altında kalmasıyla anlaşılmış bir teşhis var. Başka türlü anlaşılmaz. Yani gittiniz doktora, 2 saat onunla bir mülakatta bulundunuz. Teke tek bir masanın karşısında doktor sorular sordu. Size resimler gösterdi. Artık nasıl teşhis konuyor bunları bilmiyorum. Ama bu teşhisin sonunda elde edilebilecek Adnan Oktar hakkındaki teşhis sağlıklı bir teşhis değil. Bu teşhisi Türkiye Cumhuriyeti'nde yapmış olan Adli Tıp İlgili İhtisas Kurulu Başkanı Doçent Doktor Kriton Dinçmen. Efsane bir hocadır bu. Hocaların hocası. Ben bir yayın seyretmiştim. Kadir Çelik'in o zaman Objektif olması lazım. Kanal 6'daki bir programı. İsmi Objektif de olmayabilir. Tam hatırlamıyorum. Orada canlı yayında ben Kriton Dinçmen'e şey sordu.
Kadir Çelik sordu. Dedi ki hocam dedi bu nedir dedi bu adamın hastalığı dedi. Siz bunu müşahede altında tuttunuz. Ben dedi bunu 6 gün müşahede altında tuttum ve içeriye işte o zaman müşahede demek şöyle bir odada tutuluyor. İçeriye giriyor doktor. Bunun sanrıları var mı? Ondan sonra bunun böyle kafada kurduğu hayali düşmanları var mı falan, bunlarla ilgili sorular soruyor. Gece giriyor, sabah giriyor falan. Neticede doktorlar buna teşhisi koyuyorlar. Buradaki konulmuş olan teşhis idealist pasyone diye bir teşhis konuluyor buna. Yani sonra da Kriton Hoca'ya sorduk Kadir Çelik. Dedi ki bu dedi hocam dedi nasıl tedavi edilir peki dedi. Bakın dedi bu bir akıl hastalığı değildir dedi. Bu bir kişilik bozukluğudur dedi. Ve bunun düzelmesi imkansızdır dedi. Ya çok iyi izole edilmesi gerekir dedi. Bakın çok iyi. Veya imha edilmesi, itlaf edilmesi gerekir dedi. Tabii tıbbi olarak bir teşhis koyuyor. O zaman idam cezası vardı. İdam edilir edilmez bunlar tabii ki ülkenin kanunlarıyla ilgili şeyler. Fakat yani Kriton Dinçmen'in bunu 6 gün sonunda 6 gün müşahedesini yapmış olan hocaların hocasının ve yapmış olan tek kişidir bu. Koyduğu teşhis buydu. Dedi ki bu adam dedi tutkulu idealist, tutkulu idealist pasyonu kim vardır bunun gibi dedi. Mesela Hitler vardır dedi geçmişte. İnsanları tamamen uçurumlara itebilir dedi. Empati kuramaz, ne olduğunu umurunda değildir, insanlığın ne olduğu umurunda değildir, insanlığı felakete götürebilir. Ha o arada süper nükleer silahlar icat edebilir, çok güzel eserler koyabilir, işte bunlar da olabilir. Ama empati kurması imkansızdır ve tabii bu narsist kişilik bozukluğunun yani çok üst bir kategorize edilmiş tıbbi araz. Yani bunun tedavisi bunu şu hapla geçer, şunla geçer diye bir şey yok. Ya çok iyi izole edilecek ya da idam kanununu çıkartacağız ve bu adamı idam edeceğiz yani bu şekilde, yani şey olarak devletimiz olarak diyorum tabii. Bizim vatandaş olarak bir şey yapmamız mümkün değil şu anda. Olay tamamen devletin elinde. Bunun zulmünü her bulduğu iğne deliğinden bu bir zulüm icat eder. Yani biz buna gittiğimiz zaman ben 86 yılında tanıştım.
Nasıl tanıştınız efendim?
Yani o zaman
Biraz orayı yani
ben 86 yılında tanıştım. Ben biliyorsunuz işte Galatasaray Lisesi'nin yani hani popüler sayılan bir öğrencilerinden biriydim. Kendi dönemimdeki arkadaşlarım içinde. Bağdat Caddesi'nde yine öyle sevilen bir gençtim. Yıllar içinde yani biz tabii dini bir eğitimimiz falan yok okulda falan, ne öğrendiysek o kadar. O da din derslerini hani çok önemsemezdik bizim okulumuz olarak. Orada bir dini bir şeyler anlatıyordu Adnan Oktar. Biz de o zaman bunu bir hoca falan zannettik, bir adam zannettik. Anlattığı şeyler de Yani dine uygun şeylerdi ilk başta. Çünkü bu adamın bir evrimi var, yani evrile evrile gidiyor. Bunun kafasında, beyninin arkasında bir sapıtma ajandası var. Bunu yönlendiren kişiler, kuruluşlar veya işte artık uluslararası organizasyonlar kimse bununla ilgili bir mülahazaları var. Fakat bunu biz kurban tarafında olduğumuz için o tarih itibariyle bilmiyoruz. 1986'da böyleydi. Yıllar içinde de hakikaten yani müracaat ettiği ve bizi yönlendirdiği İslami kaynaklar da o tarih itibariyle genel geçer ehli sünnet kaynakları ve hocalardan falan da yani diğer işte o zaman Mahmut Efendi falan gibi işte ciddi hocalardan ondan sonra bunlar tarafından onaylanmış kaynaklardı. Biz de onu zannettik, normal bir hoca zannettik. Fakat bu yıllar içinde sapıtmaya başladı. Sapıtırken de bir taraftan da ülkeyle ilgili biz de gerçekten bir sivil toplum örgütü olabilir miyiz? Bir böyle hani sesimizi çıkartacak, güzel ülke için hizmet getirecek bir şey yapabilir miyiz diye düşünen gençlerdik etrafında. Neticede ben hep devlet okulunda okudum. Ben bakın 2 tane doktora okudum. Bir master yaptım. Yüksek mühendisim. Devletin en iyi okullarında parasız okudum. Ben yani devletime bir hizmet yapar mıyım acaba, dinime bir hizmet yapar mıyım diye masumane şeylerle düşünürken, bununla ilgili bir gayret içinde bulunurken bizi oradaki kafasının beyninin arkasında işte cinsellik bilmem ne, para pul falan, ondan sonra dünya hayatından nemalanma, metalanma, mide ve şehvet düşkünü bir adam bizi kullandığını gördük. Tabii bu böyle çok uzun sürmedi, bir rahatsız olmaya başladık. Ve yani bunun sonunda da adam da bir taraftan kendi otoritesini kurup gerçekten de iradeyi ele almaya başladıkça sapıtmaya ve şımarmaya da başlıyor ki bu bütün biliyorsunuz şeylerde böyledir. Narsist kişilerde böyledir. Yani güç zehirlenmesine de gidip daha da bir iyice sapıttı ve artık dinle alakası da kalmamaya başlayınca biz bunu sorgulamaya başladık ve kendisiyle de en son yani devlet de buna bir operasyon yapınca kendisiyle çok ciddi benim tartışmalarım oldu. Ben artık kendisiyle yapamayacağımı anladım. Ama o tarihten itibaren bakın hiçbir mafya örgütünden, yani ciddi manadaki mafya örgütlerinden bahsediyorum. Öyle oraya selamun aleyküm diye giremezsiniz. Çok iyi imtihanlar verirsiniz. Çıkarken de aleyküm selam, ben şapkamı alıyorum vestiyerden, paltomu vestiyerden alıp çıkıyorum diye çıkamazsınız. Bunun bedelini ödetirler.
Nasıl çıkar? Nasıl çıkarsın?
Buna işte o zaman yani bu adama melanetlerini anlamaya çalışırken mafya yapılanmalarını öğrendim. Yani nedir diye. Burada bir omerta diye bir şey var, ilke var. Bütün mafya teşkilatlarında bu var. Omerta ilkesi. Yani bunu
Sessizlik yasası, konuşmama yasası.
evet, konuşma, yani konuşursan cezalandırılırsın. Ayrıca bu 1990-92 yıllarına kadar falan örgütte biraz daha böyle şeffaftı. Yani hani biz o zaman belki siyaset mi yaparız? Bir ülkeye nereden bir hizmetimiz olur? Ondan sonra neticede işte Filistin'de Müslümanlar eziliyor, Sincan'da Müslümanlar eziliyor falan diye o Hamiyeti İslamiyetimizi kabartan saiklerle bizim o yönlerimizi de tahrik etmişti tabii. Biz de burada yani bir şekilde dine, İslam'a, Türkiye'ye, ülkemize nasıl bir katkıda bulunuruz diye düşünürken adam bizim bu enerjimizi, aklımızı, işte şeyimizi, bütün nedir emeğimizi bu adam sömürüyor olduğunu gördük. Görünce bu defa ben ayrılmaya karar verdiğimde bu defa şöyle bir durum oluştu. Bu çok ciddi panik oldu ve belki benimle beraber birçok insan, yani örgütün yarısına yakını benim peşimden gelebilirdi. Bu da bunu köreltmeye yönelik tabii çok ciddi faaliyet yaptı. Neticede ben başka bir ülkeye gitmek zorunda kaldım. Orada işte kendimi kurtardım. Bir şekilde bunun melanetinden kaçabildik. Geçişli kaçış dediğimiz bir sistemle kaçabildim. Yani buna bugün karar verdim. Ben gelmiyorum dediğim anda bütün ailem, 7 sülalem tamamı işsiz bırakılır. Tamamı okullarından atılır. Yani başınıza gelebilecek her türlü şey olur. Yani bundan kurtarmanız imkanı yok. Karşınızda İstanbul Başsavcısı dahil bağlamış olan o tarih itibarıyla ilgili karakolların, emniyetlerin her tarafını bağlamış olan, bunlarla ilgili akçeli, bunlarla ilgili bağlantıları, hatır gönül ilişkileri olan bir örgüt var. Bununla bir kişi olarak bir kişi hiçbir şey yapamazsınız. Sizin yani bütün sülalenizle beraber, bütün imkanlarınızla beraber mahvederler. İnsan içine çıkamayacak hale gelirler. Yani neticede bakın şu filmde seyrettiniz, gördünüz. Adnan Oktar yargılandığı zaman 2000 yılında 19 kişi şikayetçi oldu, müşteki oldu. Adnan Oktar'dan şikayetçi oldu. Bunların içinde efsane Mehmet Ağar var. Şu an Meclis Başkan Vekili Celal Adan var. Yani 4 senedir orada elinde tokmakla Celal Bey, ondan sonra Meclis Başkan Vekili. Bunlar o tarih itibariyle çok güçlü insanlar. Onun gibi daha başka insanlar var, gazeteciler var, yazarlar var. 19 kişi Müşteki oldu. 9 ay sonra, 9 ay içinde 2 tane müşteki kaldı. 17 kişinin ifadesinden vazgeçirttirildi. Bunlar hileli, cebirle, dostluk kullanarak, hatır kullanarak yani ve bunların içinde bakın Mehmet Ağar gibi insanlardan bahsediyoruz. Ve sahipleri de şu, çekindiler. Niçin bir örgütle ben kavga edeyim? Çünkü ben bir kişiyim diye düşünüyor. Haklı olarak yani meclis başkan vekili yarın ben olamayabilirim diye düşünüyor Celal Adan.
Ya kendisi 1999'daki sorgusunda kendi sesinden anlatıyor.
Haklı yani kendine göre.
Biz bu insanlara Photoshop yaptık, biz bu insanlara kaset şantajı yaptık, medyayı yönlendirdik, kendimiz bizzat medya kurduk sırf bu işi yapabilmek için. Yani bir şantaj örgütüne dönüşmüş bir yapıdan bahsediyoruz ve anlaşılan hayli kabarık da bir video arşivleri var. O arşivin bazen FETÖ'nün eline geçtiği, bazen Sedat Peker'de olduğu, bazen başka yapıların eline geçtiği de anlatılıyor sürekli.
Bakın bununla ilgili böyle bir arşivle ilgili falan hiç kimsenin, yani benim de acaba bir kasetim var mıdır, bir şeyim var mı? Hiç kimse böyle bir şeyden korkmasın. Hiç öyle bir şey yok ondan sonra. Yani öyle bir takım bunun girişimleri vardı. Fakat bunların hepsini kendi eliyle kendisi imha ettirtti. Bir takım olaylar vardı. Çünkü Adnan Oktar dünya üzerindeki işlenebilecek her günahı işleyebilen bir adamdır. Bakın her günahı işler ve bir saniye düşünmez. Bir saniye bunu yargılamaz, sorgulamaz. Empati kurması imkan olmayan bir adamdır. Bu adam bildiğiniz bir manyak. Yani bu bir şeydir. Tıbbi bir vaka ve bunun sadece çözümü ya çok güzel izole edilecek veya idam kanunlaşacak ve devletimiz bu adamı asacak. Başka türlü hiçbir çıkış yolu yok. Buna bir saat özel görüşme izni verin cezaevinde. Orayı kullanıp zehrini saçar. Bir saat. 20 dakika izin verin. O 20 dakikada mutlaka bir melanet yapar. Ülke için faydalı bir şey asla aklından geçirmez. Sadece kendisindeki kişilik bozukluğu olması ve empati kuramaması hasebiyle sadece kendi konfor alanıyla ilgili bir takım artılar üretmeye çalışır. Hepsi bu. Kendisiyle ilgili. Yani ülkeye ne olmuş, dünyaya ne olmuş, Müslümanlara ne olmuş, bunun umuru olmaz. Bir saniye gözünü kırpmaz. İşlenilen suçlara bakın. Şimdi ben 2018 yılında benim o zaman kardeşim bu örgütte hala duruyordu. Ona haber gönderdim. Dedim ki bakın Türk Ceza Kanunu'nun her maddesini işliyorsunuz, her maddesini işliyorsunuz dedim. Hakikaten ve bunu kesip kesip gönderdim. Ya Türk Ceza Kanunu'nun aşağı yukarı yani işte kaç madde olduğunu bilmiyorum ama yani 3'te 1, 3'te 2'sini, 3'te 4'te 3'ünü uyan maddeler bunların içinde vardır. Olmayan hiçbir şey yok.
Cinayet var mıdır efendim?
Her suçu işte.
Adam öldürme var mıdır sizce?
Yani adam zaten cinayetten şey oldu. Cinayete teşebbüsten zaten ceza aldı şu anda yani cinayete teşebbüsten. Özel harekatçıya üstüne bir şarjör şey boşalttılar. Mermi boşalttılar. Hani bir tane yanlışlıkla sekti geldi falan değil. Zaten ceza aldı şu anda. Kesinleşmiş cezası var. Ve işte ya da şu anda Yargıtay aşamasında galiba. O ceza Yargıtay aşamasında ama aldı cezasını. Yani buradaki anlatmak istediğim konu bunlarla ilgili bir kişinin, bir kurumun başa çıkması imkansız. Bakın polis bile 40 yıldır, 40 yıldır şimdi sizin çocukları çalınan aileler, şimdi dün akşamki filmde seyrettiniz. Elvan Koçak. Elvan Koçak bunun birinci örneği değil ki. Bu işin 10.001. örneğidir yani. 11.001. örneğidir. 11.000 tane dram vardır. Elvan Koçak'tan hiç az olmayan. Bana 3 tane çocuk borçlu devlet diyor. Orada kim bilir hangi ailelere neler borçlu. Ben bunları biliyorum. Ben bunların çoğunu, %99'unu biliyorum.
Kardeşinizi kurtarabildiniz mi Fırat Bey?
Evet, kardeşim bu yargılama süresinde etkin pişman oldu ve bir ceza almadan kurtarabildik kendisini. Kendisi de işte çok Evet, 2018 yılında hemen operasyonun arkasından en azından bu operasyonda öz kardeşimi kurtarabildim.
Yani bu yapıdan da çıkabildi değil mi? Yani güvende.
Onu çoluk çocuk sahibi yapabildim. Evlendi, çoluk çocuğu var. Yani neticede bir takım riskler aldık. Evet, gerçekten biz imkanlar kaybettik. Yani Allah'tan ki yani ben bütün Türkiye'de herhangi bir işim, biznesim yok. Benim bütün işlerim yurt dışında. Hani bana bu manada çok fazla zarar veremediler ama işte reputasyon kirletme, nedir o, itibarsızlaştırma deniliyor işte. Bunlarla ilgili herkese kendimi bir kere bir anlatmak zorunda kaldım ki benim hiçbir suçum yok. Yani ben ya hiçbir suçum yok derken ben din için oraya gitmişim. Ben oraya Bağdat Caddesi'nde etrafımda bir sürü kız arkadaşlarım varken ben Adnan Oktar'a gittiğim zaman kızların elini sıkmamaya başlamışım. Ben namaza başlamışım. Ben oraya yani kız bilmem ne bulmaya, kedicik avlamaya falan gitmemişim. Bizim zamanımızda yoktu öyle kedicik falan. Yani ben örgütten 2000 yılında ayrıldım. Ondan sonra aradan 8-10 sene sonra bu kediciklerle falan bu dans etmeye iyice manyaklaşmaya başladı. Sonra ben diyorum benim zamanımda böyle bir şey yoktu, olamazdı. Zaten yani olmasına adamın manyaklaşacağını biliyorduk da bu derece olacağını bilmiyorduk. Yoktu. Benim zamanımda kedicikle böyle açıklık bilmem ne falan böyle bir şey yoktu. Sadece işte yani kadınların başı açılmıştı. Evet, daha önce 1991 yılına kadar falan türban takarken kadınlar başı açıldı ama yine örtülü kıyafetler giyiyorlardı. Fakat Adnan Oktar'ın manyaklaşma ve sapıtma hevesi o kadar şeydir ki önüne geçilemezdir ki Bununla ilgili hiçbir freni yok. Yani nerede, hangi karanlıkta, hangi dört duvar arasında, hangi kuytuda bir günah işlenebilirse Adnan Oktar o günah işler. Böyle bir insan.
Peki ben şunu merak ediyorum. Bu yapı çok kullanmaya açık bir yapıya dönüşüyor. Yani istediğiniz istihbarat örgütü, istediğiniz terör örgütü bu yapının içinde kullanışlı bir hale getirilebilir. Ve üstelik de ben gencecik bir muhabirdim. ATV Haber'e yeni başlamıştım. Oktar Babuna'nın kanser hastalığına lenf bulup kan toplayacağız diye bütün Türkiye muazzam bir kampanyada ben de haberlerini yaptım. Saatlerce kuyruğa girdik ve bugün o genetik harita nerede, o kan niye toplandı, kime hizmet ediyorlardı, hala bunun yanıtını da bilmiyoruz doğrusu.
Bakın bu tip kapalı örgütlerde, yani iki tip örgütlenme var biliyorsunuz. Biri, yani elinizi suya soktunuz, eliniz ıslanmış olarak çıkar. Bu açık bir örgüttür. Yani ne demek? Bir siyasi partiye girersiniz, bir derneğe girersiniz. Buradan istediğiniz zaman da ayrılırsınız. Ama kapalı örgütlerde sımsıkı sıkılmış bir yumruk gibidir. Suyun içine sokarsınız, çıkarttığınız zaman avucunuzun içi ıslanmaz. Yani buradan çıkış da imkansızdır. Dolayısıyla bu tip örgütler ve örgütlerin tabii ki manyak liderleri, normal bir insan örgüt kurmaz. Yani bir mafya örgütü kurmaz. Bir adam mafya örgütü kurduysa bu adam manyaktır, ruh hastasıdır. Dolayısıyla bununla ilgili bu adam bunu yapıyorsa bunun hayatını devam ettirebilmesi, örgütünün devamını devam ettirebilmesi için belli güç odaklarıyla her zaman işbirliği yapar. Bu ama hele başındaki adamın manyaklık derecesiyle de düz orantılı olarak tabii ki bizim Adnan'da olabilecek yani en manyağıdır yani. Fethullah'la beraber ikisini sayayım. Her türlü örgütle, her türlü güç odağıyla kendi menfaati doğrultusunda işbirliği yapar, kullanılır. Ama o kullanılırken kendini de çok akıllı ve uyanık zanneder, o kendi kullandığını düşünür. Gerçekten de onlara hareket sahaları açarlar büyük güçler. Bunlar da o güçleri arkasında gibi hissettikleri zaman daha fazla o deliliklerini tabana çıkartabiliyorlar. Bu tamamen bunu çıkar amaçlı suç örgütlerinin tamamında bu şekilde işler.
Son sorum, daha doğrusu belki birkaç soruyu aynı anda sorayım, siz de rahat rahat anlatabilin. Bu vakti bize ayırdığınız için tekrar teşekkür ediyorum.